Selam, umarım iyisinizdir. Fitzgerald benim hayat hikayesiyle oldukça etkilendiğim isimlerden biri. Çok nazik, centilmen bir kişiliğe sahip. Böylesi bir adamın hayatında cümbüşvari, renkli kısımlar olduğu kadar melankolik, zor durumlar altında kalmış bir adamın da görüntüsü var. Özellikle eşi Zelda Fitzgerald'la olan inişli çıkışlı hikaye ilişkisi ve kendisine çok zıt olan Hemingway ile olan dostluğu beni oldukça etkiler. Scott Fitzgerald Muhteşem Gatsby yazdığında bir arkadaşına Amerikan Edebiyatı'nın en iyi eserini yazdığını söylemişti. Fakat beklediği gibi olmadı kitap ilk başta. Okurlar ve eleştirmenler tarafından kötümser bulundu. Zamanında anlaşılmamış bir kitaptır. Scott Fitzgerald'ın da o zamanki ününü zedelemiş kitaplardan biridir. Fitzgerald'ın tekrar edebiyat dünyasında sesinin duyulması aslında İkinci Dünya Savaşı sayesinde olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'ya gönderdiği askerlerinin psikolojilerini düzeltmek için, psikolojilerini sağlam tutmak için onlara roman göndermeyi karar vermişti. Gönderilen listede Fitzgerald'ın Buruktur Gece ve Muhteşem Gatsby romanı da mevcuttu. Özellikle askerler tarafından Muhteşem Gatsby en sevilen romandı. Böylece Fitzgerald tekrar edebiyat dünyasında duyulmaya, sağlam bir şekilde yerini almaya başlamıştı. Fakat Fitzgerald hayatının sonunda ekonomik zorluklarla ve hastalıkla hayatı son bulmuş isimlerden biridir. Dediğim gibi beni çok etkileyen bir isimdir. Peki Fitzgerald Muhteşem Gatsby'de neyi anlatmak istiyordu? Öncelikle şunu diyelim, Fitzgerald ahlakçı biri ki romanına da bu ahlakçı bakış açısından bakıyor, bu şekilde yazıyor. Muhteşem Gatsby özellikle 20. yüzyılda çöken Amerikan rüyasını anlatır. 20. yüzyılda endüstrinin gelişimi ve finans sektörünün değişimiyle beraber Amerika müthiş bir değişim yaşamaktadır. Yaşamıştır. Ya bu ani yükselişte hem kendi geleneğinden, kendi rüyasından, utkusundan uzaklaşmıştır. Yine aynı şekilde de toplumda bir anda zenginleşen kaçakçılar, dolandırıcılar türemiştir. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çokça kaçakçı da kendini göstermiştir. Geralt Muhteşem Gatsby'de bu ekonomik gelişmeyle birlikte bir anda zenginleşen zengin sınıfının nedenli yozlaştığını, ahlaksızlaştığını anlatıyor. Zengin sınıfının kendi aralarındaki hırs, öfke ve ihtirasları toplumun her yanına sirayet ediyor. Kendinden alt sınıflara bir bela alıyor bir bakımdan. Gatsby de geleneğinden kopmuş, kendi utkusundan kopmuş, yeni Amerikan ekonomik sisteminin içinde bir yandan zenginleşmiş, hırslı, her şeye sahip olmaya çalışan, her şeye sahip oldukça yozlaşan ve kendi ruhunu, kimliğini kaybeden tipi karşılıyor. Aslında karakterin gerçek ismi Gates. Kendine Gatsby ismini takıyor. Biliyoruz ki yeni bir isim koymak aslında kişinin kendine yeni bir yazgı yazma çabasıdır ve geçmişini örtme çabasıdır. Gatsby de bu şekilde bir karakteri karşılıyor. Kendi geleneğinden, geçmişinden utanan ve bu geçmişi parayla, şöhretle örtmeye çalışan bir kişidir Gatsby. Birinci Dünya Savaşı'nda katılmıştır. Döndüğünde sevgilisi Daisy'yi başka bir adamla evlenmiş halde bulmuştur. Zengin, birkaç kuşaktan zengin olmuş Tom'la evli olarak bulmuştur. Gatsby Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'da çokça görülen kaçakçılardan biridir. Bir anda zenginleşmiştir kaçakçılık yoluyla. Her şeye sahip olmuştur. Bir zamanlar ağaçların ve çiçeklerin olduğu adada artık onun büyük şatosu şehri seyretmektedir. Gatsby her şeye sahip olmuştur dediğim gibi. Ama hırsı bir türlü doymak bilmez. Artık başkasıyla evli olan Daisy'ye de sahip olmak ister. Hikayeyi bize Nick anlatıyor. Bir şekilde Fitzgerald'ın alter egosu diyebiliriz. Fitzgerald'ın bakış açısını, ahlaki duruşunu ya da ahlaki yargılarını biz Nick üzerinden görüyoruz. Nick de ne kadar ahlakçı gibi takılsa da esasında o da bu dişlilerden biridir. Bu Amerika'nın değişen ekonomik sistemindeki önemli parçalardan biridir. Kendisi bir borsacıdır. Borsa sektörü şu an bizim hayatımızda ne kadar normal görünse de özellikle 20. yüzyılın başında pek de halk arasında olumlu bakılan bir meslek değildi. Biraz daha ahlaksızca para kazanmak anlamına da gelirdi. Nick de borsacıdır. Bu sistemin aslında parçalarından biridir. Kendisi ne kadar ahlakçı gibi görülse de esasında etrafında yaşanan, kendine göre yozlaşmış, kendisine göre ahlaksız gibi görünen olaylara hiçbir şekilde etki etmez, yorum yapmaz, yargılamaz. Sadece içten bir yargıda bulunur. Belki de dönemdeki hakim hava Muhteşem Gatsby romanının kabul görmemesine etki olmuştur. Çünkü 20. yüzyıldaki sanat sektörü de bu sınıfın, bu elit sınıfın içinde olan bir sınıftı. Burada kabul görüyordu. Buralardan finanse ediliyordu. Kendilerine göre normal, kanıksanmış bir durum olarak kabul edilen böylesi bir durumun yergisi belki büyük ihtimal bu yüzden kendilerince kabul görmemiştir. Muhteşem Gatsby bana göre Fitzgerald gibi nazik, centilmen bir romandır. Özel bir romandır. Amerikan edebiyatına benim belki de en sevdiğim ikinci roman diyebilirim Muhteşem Gatsby'yi. Romanda benim en beğendiğim şey Fitzgerald'ın bu bir anda zenginleşen sermaye sınıfının kendi aralarındaki bu hırs, her şeye sahip olma güdüsünün alt sınıflardaki kişilerin hayatına bir bela olarak inmesi Benim için güzel bir analizdi. Kitaptaki en beğendiğim bakış açılarından, en beğendiğim saptamalardan biri buydu. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.